Fatih Sultan Mehmet. Yurt dışında Büyük Türk ve Dahi Türk lakaplarıyla bilinen Fatih Sultan Mehmet, çocukluğunda iyi bir eğitim gördü. Türkçe ve Arapça dışında Farsça, Sırpça, Latince ve Yunanca öğrendi. İlk kez tahta çıktığında sadece on iki yaşındaydı. yirmi bir yaşında İstanbul'u fethetti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun yedi cihana hükmeden bir imparatorluk olmasını sağladı. İkinci kez tahta çıktığında on dokuz yaşında olan Fatih Sultan Mehmet'in en büyük hedefi İstanbul'u fethetmekti. Bu nedenle tahta çıkar çıkmaz İstanbul'un fetih hazırlıklarına başladı. Hisar tamamlandığında Boğaz'ın kontrolü tamamen Osmanlı'nın kontrolüne geçecekti. Bizans İmparatoru Konstantinos, Osmanlı Devleti'ne defalarca elçi gönderse de Fatih Sultan Mehmet, her defasında elçiyle görüşmeyi reddetti. altı Nisan bin dört yüz elli üç tarihinde başlayan İstanbul kuşatması elli üç gün sürdü. Kuşatmanın kesin zaferle sonuçlanmasındaki en büyük etken, Fatih Sultan Mehmet'in dehası ve uyguladığı savaş stratejileriydi. Gemileri karadan yürüten sultan, yaklaşık on beş asır süren Bizans İmparatorluğu'nu son verdi.